Şu an hayatınızda neler oluyor, neler bitiyor ve önümüzdeki süreçte nelerle karşılaşacaksınız, bununla ilgili genel bir açılım yaptım. Şu an aşk hayatınızla ilgili hareketlilikler var. Kalbiniz kıpır kıpır, aşk kapınızda ya da çok güzel bir ilişkiniz var ve bununla ilgili güzel gelişmeler yaşadığınız bir süreç olarak gözüküyor. Geçmiş dönemde ikili bir vadede bir yolculuk yapmışsınız. Deniz aşırı bir yere gidip gelmişsiniz. Buraya gidip geldikten sonra hayatınızda bir ayrılık ya da bir üzüntü yaşatacak bir durumla karşılaşmışsınız olarak gözüküyor. Ama bu yaşadığınız üzüntü ve acı her neyse sizi dönüştürmüş ve güçlendirmiş. Daha sonrasında hayatınızda ileri vadede güçlü adımlar atmanız için bir cesaret enerjisiyle dolmuşsunuz. Şu anda parayla ilgili bir beklentiniz varsa, kariyer hayatınızla ilgili bir beklentiniz varsa bunun haberlerini alacaksınız. Güzel müjdeli haberler kapınızda. Ancak aşkla ilgili Ekim ayı içerisinde yaşayacağınız bir tartışma ve bir sıkıntı gözüküyor. Karşınızdaki kişi biraz agresifleşebilir, biraz sizi üzebilir. O yüzden biraz sakin kalmaya özen gösterin. Çünkü iki tarafta sıkıntı ve problem yaşatırsa birbirine orada bir ilişkinin de sonunu getirebilir. O yüzden dikkatli olmanızda fayda var. Bir bunalım, yani aşkla ilgili bir ayrılık etkisini alabilirsiniz. Depresyon veriyor aşk hayatınızla ilgili. Yani güzel giden bir ilişki Ekim ayı içerisinde sıkıntıya dönebilir. Burada dikkatli olmalısınız. Duygusallıktan, kıskançlıktan ve inatlaşmadan lütfen uzak durun. İş hayatınızla ilgili ya da parasal konularla ilgili noktalarda önünüzü göremiyorsunuz. Ne yapacağınızı bilemiyorsunuz. Bununla ilgili de biraz daha dikkatli ve kontrollü olarak hareket etmeniz lazım. Fazla harcama yapıyorsanız harcamalarınızı kısıtlamalısınız. Çünkü dar bir boğaza girebilirsiniz olarak gözüküyor. Karşınızdaki kişiyle ilgili, yani hayatınızda olan kişiyle ilgili onun mücadele verdiği bir takım insanlar var. Özel hayatında ya da iş hayatında. O yüzden o mücadeleli süreç onu biraz zorluyor ve yoruyor. O yüzden ona karşı biraz daha inisiyatif alarak biraz daha iyi davranmalısınız ya da biraz daha ona yardımcı olmalısınız. Çünkü o beşli bir vadede bu sorunu çözecek ve daha sonrasında çok güzel bir hayatınızda başlangıç yapacaksınız olarak gözüküyor. Şu anda parayla ilgili ve aşk hayatınızla ilgili olan süreçlerde şimdi işle ilgili bir takım gelişmeler yaşayacaksınız. Burada iç sesinize yönelmeniz lazım. Aşk hayatınızla ilgili yaşayacağınız sıkıntı ve problemlerde yine iç sesinizi dinlemeniz lazım bir karar verirken, ancak o zaman aydınlanacaksınız ve doğruyu bulacaksınız. Aşk hayatınızla ilgili özellikle başkalarına çok fazla kulak asmayın çünkü sizi yanlış yönlendirebilirler.
Yine işle ilgili ya da miras konularıyla ilgili bir mahkeme sürecine gidebileceğinizi gösteriyor. Hatta haksızlığa uğradığınız, hakkınızın yendiği bir durum varsa, bir para kaybı yaşadıysanız bununla ilgili de hakkınızı alabileceksiniz. Bir mahkeme süreciniz olabilir. Ancak tedirgin olmayın, panik yapmayın. Bu mahkemenin kazananı siz olacaksınız. Hayatınızda hani bu ayrılık ya da bir üzüntü yaşadığınız durumdan güçlendiğiniz bir nokta dedik ya. Burada bir erkekle ilgili konu var ve bu konuyla ilgili yeni bir döngü ya da yeni bir dönem başlayacak. Bununla ilgili benzer bir şeyler yaşayabilirsiniz ya da o geçmişte bıraktığınız üzüntü ve sıkıntıyla ilgili bir takım yeni konular, yeni şeyler gündeminize gelebilir. Orada da yine bana öfkeden ve kızgınlıktan uzak durmanız gerektiğini gösteriyor. Bir de şu an beni dinleyen sizler su tesisatı ya da suyla ilgili sıkıntı ve problemler yaşayabilirsiniz. Onlara karşı da tedbirli olmalısınız. Son olarak Ekim ayı içerisinde ne yapmanız gerekiyor? Onunla ilgili bir kart seçmek istiyorum. Ekim ayı içerisinde akıl ve kalp arasında kalacağınız konularda kendi yükünüzü, sorumluluklarınızı arttıracak kararlar vermemeye özen gösterin. Çünkü akıl ve kalp arasında kaldığınız noktalarda kendinize çok yük bindirebilirsiniz. Yani bir ilişkinin çok fazla sorumluluğunu alabilirsiniz ya da iş hayatınızda gereğinizden fazla konuyu kendi üstünüze alıp, işi daha doğrusu kendi üstünüze alıp kendi iş yükünüzü arttırabilirsiniz ve daha sonrasında kendinizi strese sokabilir, öfkelenebilirsiniz. Dolayısıyla ne yapıyoruz? Akıl ve kalp arasında kaldığımız noktalarda dengeyi iyi kuruyoruz. Ekim ayı güzel bir ay olsun hepiniz için. Bence çok güzel olacak. Siz de bunu sevgiyle kabul edin.